Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan yapmış olmamıza rağmen çıtır çıtır el açması lezzetinde nefis bir börek tarifim var. Yapımı hem çok kolay hem de çok bereketli. Hemen tarifimin ayrıntısına geçiyorum. Öncesinde böreğimin çıtırtısıyla sizleri baş başa bırakıyorum. Tarifimize ilk olarak iç harcımızı hazırlamakla başlayalım. 5 tane orta boy patatesi soydum, 4'e kestim. Sonrasında tencereye aldım ve üzerine geçecek kadar su koydum, haşlıyorum. Patates haşlanırken diğer yandan ben de soğanımı kavuruyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağının üzerine 2 adet doğramış olduğum soğanı ekliyorum. Ocağımı açıyorum ve soğanı güzelce kavuruyorum. Kavurma aşamasında arada bir karıştırıyorum ve tavanın kapağını kapatmıyorum. Sadece biraz soğanın diriliğini yitirmesini istiyorum. Çok fazla da pişirmeyeceğim. Zaten fırında da pişecek. Patatesimi yeteri kadar haşladım. Hemen suyundan süzüyorum ve sıcak sıcak eziyorum. Tamamen püre haline gelmesi gerekiyor. İçerisinde hiç büyük parça kalmaması gerekiyor. Suyundan süzdükten sonra sizler de bu şekilde sıcak sıcak ezin. Soğursa ezilmesi zor olacaktır. Patatesimin tamamını püre haline getirdim. Diğer yandan soğanımı kavurmaya devam ediyorum. Soğanı kavurduktan sonra patatesin üzerine ekleyeceğim ve karıştıracağım. Soğanım biraz diriliğini yitirdi. Bu aşamada 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber ve yarım tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Baharat miktarını tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Acı seviyorsanız baharat miktarını arttırabilirsiniz. Karabiber, pul biber ve tuzumu ekledim. Soğanımı biraz daha karıştırıyorum. Birazcık daha pişiriyorum. Soğanımı gayet güzel pişirdim. Bu kadar yeterli. Hemen püre haline getirmiş olduğum patatesin üzerine kavurmuş olduğum soğanları ekliyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra hemen ayrı bir kaseye alacağım ve soğuması için kenara alacağım.
Arada bir karıştırarak daha hızlı soğumasını sağlıyorum. Patatesim kenarda soğurken ben de içerisine süreceğim harcımı hazırlıyorum. Böreğimizin sosu için 1 su bardağı su, kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 mililitre, 1 su bardağı sıvı yağ, isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı un ve 5 yemek kaşığı nişastayı ekliyorum. Sosumuzun malzemeleri bundan ibaret. Çırpıcıyla güzelce karıştıralım. İçerisinde hiçbir topaklanma olmasın. Hazırlamış olduğumuz sos 5 tane yufkaya tam geliyor. Sosumuzun içerisine katmış olduğumuz nişasta sayesinde böreğimiz çıtır çıtır oluyor. İçerisine katmış olduğumuz un sayesinde de tıpkı el açması lezzetinde oluyor. Güzelce karıştırdım. Kıvamı bu şekilde olacak. Sosumuz da hazır olduğuna göre artık böreğimizi yapmaya başlayabiliriz. Şimdi gelelim böreğin en önemli püf noktasına. Kullandığınız yufkanın taze günlük yufka olmasına lütfen dikkat edin. O zaman böreğiniz emin olun çok daha lezzetli olacak. Tabii ki paket yufkalarla da bu böreği hazırlayabilirsiniz. Ama inanın taze günlük yufkayla ne kadar lezzetli olduğunu yaptığınızda anlayacaksınız. Tarifimde 5 tane yufka kullanıyorum. Yufkalar da oldukça büyük. Hemen yufkanın birini tezgahıma alıyorum. Güzelce açıyorum. Bu arada yufkanın kenarları bazen kalın olabiliyor. Onları kesip alabilirsiniz. Kesiciyle yufkanın ortasından bu şekilde kesiyorum. Sonrasında sosumuzdan gezdiriyoruz. Sostan koymadan önce bu şekilde kepçeyle birkaç kez karıştırın. Un ve nişasta dibe çökebiliyor. Hazırlamış olduğumuz sosu yufkanın her yerine gelecek şekilde sürelim. Bu arada tarifte kullandığım bütün malzemeleri her zaman olduğu gibi videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sosumuzu yufkanın her yerine fırça yardımıyla sürelim.
Diğer yandan da patatesli harcım güzelce soğudu. Lütfen soğumasını bekleyin. Sıcak kullanmanız halinde böreğinizin içerisinde hamurlaşmalar olacaktır. Yufkanın yuvarlak olan kısmına bu şekilde patatesli harcımızdan yayalım. Bu şekilde inceltiyorum. Patatesleri sıra haline getiriyorum. Her bir yufkaya bir tane patates kullanmış oluyoruz. 5 tane yufka ve 5 tane patates kullandık tarifimizde. Yufkayı patatesin üzerine kapattım ve kenarlarını da bu şekilde kapatarak gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde böreğimi hazırlıyorum. Hazırlamış olduğumuz tariften 10 tane börek çıkıyor. Böreklerin porsiyonu da oldukça büyük. Rulo haline getirdim. Bu şekilde gül böreği şeklinde hazırlıyorum böreklerimi. Birinci böreğimi hazırladım. Hemen ikincisinde nasıl hazırlandığını sizlere hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Yufkanın yuvarlak olan kısmına şerit halinde patatesli harcımızdan koyalım. Ben patatesli iç harcımı soğanlı hazırladım. İsterseniz soğansız da hazırlayabilirsiniz. Patatesi ince şerit halinde yaydım. Sonrasında yufkayı üzerine kapatıyorum ve kenarlarını da katlıyorum. Kenarlarını katladığımız için de içerisindeki patates dışarı taşmamış oluyor. O da diğer bir püf noktası. Böreğimizi rulo haline getiriyoruz. Sonrasında da gül böreği şeklinde böreğimizi hazırlıyoruz. Hazırlamış olduğum börekleri 40 santim çapında yuvarlak fırın tepsisine yerleştiriyorum. Tepsinin tabanına yağlı kağıt koydum ve hazırlamış olduğum böreği tepsiye alıyorum. Börekleri tepsiye koyarken açılan uç kısımlarını kenara koyun. Bu sayede böreğiniz açılmadan pişecek. Yufkaların tamamını böylelikle hazırladım ve fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime yerleştirdim. Üzerine sıvı yağ sürüyorum. Bu aşamada isterseniz böreklerinizin üzerine yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Ama böreklerin üzerine sıvı yağ sürüldüğü zaman hem çok daha çıtır oluyor hem de görüntüsü bence çok daha güzel oluyor. Böreklerimin tamamına sıvı yağ sürdüm ve şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik alt üst ayarlı fırına böreklerimi gönderiyorum.
Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik alt üst ayarlı fırına gönderdim ve 40 dakikada böreklerim nar gibi kızardı. Fırından çıktıktan sonra 1-2 dakika ilk sıcağının gitmesini bekliyorum. Bir yandan da böreğin çıtırtısıyla sizleri baş başa bırakıyorum. Böreğin görüntüsü oldukça güzel. Bakalım içi nasıl olmuş. Hemen sunum tahtasına 1-2 tane böreğimi alıyorum ve sizlere son halini göstermek için sabırsızlanıyorum. Böreğimizin görüntüsü dahi el açması gibi ama inanın lezzeti de öyle. İnşallah sizler de bu börek tarifimi dener ve tariften memnun kalırsınız. Hemen böreğimin içini de şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir hamurlaşma yok. Elimden geldiğince bütün ayrıntıları, bütün püf noktaları sizlerle paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an hemen dönüş sağlayacağım. Gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde bir tepsi böreğimizi hazırladık. İnanın herkes kolaylıkla yapabilir ve çok da lezzetli bir tarif. Yiyen herkesin el açması zannettiği böreğimiz artık servise hazır. Ne kadar çıtır bir de onu yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi pul pul dökülüyor. Sizlere de tavsiyem bu güzel lezzeti en kısa zamanda denemeniz. Eminim favori börek tarifleriniz arasında yerini alacak. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli yorumlarınızı ve görüşlerinizi her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.